Herkese merhabalar. İkinci Power Podcast Festivali tüm hızıyla devam ediyor ve bence podcast dünyasının en şahsına münhasır ekiplerinden biri GPOD ekibi konuğumuz. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Keyifler yerindedir umarım.
İyiyiz ya genel olarak. Pandemi mandemi ama hayat akışımızda çok büyük değişiklikler olmadı çok şükür. Zaten evde oturan insanlardık biz genel olarak.
Süper. Öncelikle bu şahsına münhasır deyimini açmak istiyorum. Sizin podcastlerinizi dinlediğimizde o rahatlığı zaten direkt ilk podcast'ten itibaren hissediyoruz ve sadece bu konuşmanızda değil aynı zamanda podcast yayınlama aralıklarınızda genel olarak da bu var. İşte normalde podcast dünyasında işte atıyorum her cuma saat 12'de yeni podcast yayınlanacak tarzı böyle bir sıkı sıkıya bağlı disiplinli insanlar vardır. Siz daha o konuda rahatsınız. Ondan sonrasında içinizden geldiği zaman yayınlıyorsunuz. Zaten podcast serisinin, GPOD serisinin çıkışı da bu şekilde bildiğim kadarıyla. Kendi aranızdaki sohbeti sizin sohbetinizi yapan insanların da dinlemesi için dijital dünyaya aktardınız. Yaklaşık 7 yıl oldu değil mi?
Evet, 7 yıl kadar oldu. Dediğiniz gibi geçen podcast festivalinde de bunu anlatmıştık. Biz zaten kendi aramızda yaptığımız muhabbetleri acaba kaydetsek de bizim dinlediğimiz yabancı podcastler gibi internete koysak dinleyen olur mu? Bu muhabbeti yapmayı isteyen, özlemiş ya da yapacak başka birini bulamayan başka geekler var mıdır diyerekten başladık. Ve o tavrımızı çok da bozmadan şimdiye kadar geldik diyebiliriz.
Evet, oldukça uzun bir süreç oldu ve başarılı bir şekilde de devam ediyor. 7 yıldan bahsediyoruz. Hatta 7 yılda geçti yanlış söylemiyorsam. Şey sormak istiyorum öncelikli olarak. Türkiye'de ilk başladığınız dönemle kıyasladığınızda geek kültürü ne durumda şu an?
Geek kültürü tabii popüler filmlerle birlikte aşırı mainstream olmuş durumda. Bizim geek kültürü dediğimiz şey çok böyle kendi içimizde herkesten ayrı çok gizli bir alt kültür şeklinde değildi zaten hiçbir zaman. Sadece keyif aldığımız başka birazcık daha üstüne gündelik şeylerden daha fazla zaman ayırabileceğimiz şeyler üzerineydi. Bizim için çizgi roman, dizi, film gibi şeyler bu tarz geekliğimizi öne çıkartabileceğimiz altyapılardı. Ondan sonrasında da bu muhabbet çevresinde küçük bir kitle, bir arkadaş grubu oluşmaya başladı. İlk önce forumlarda, ondan sonra yüz yüze, ondan sonra da yaptığımız web sitesi ve podcast üzerinden gelen arkadaşlar. Türkay da mesela ilk olarak bizi online tanıyıp ekibimize katılmış arkadaşlardan. Avi ile de forumlardan tanıştık. 10 küsür senedir arkadaşlığımız devam ediyor.
Evet, sizin bir geekstra.com web siteniz var ve bu bildiğim kadarıyla her geçen gün daha da büyüyen bir topluluk. Düzenli aralıklarla yazarlar alıyorsunuz ve olay sadece hani çizgi romanlardan da çıktı ve daha da genişledi. Şu an için hani gidiş yönü nasıl? İlerisi için ne yönde planlarınız var? Bundan bahseder misiniz biraz?
Tabii aslında biz birazcık daha podcast tarafına ağırlık vermeyi düşünüyoruz. Yazı ve haber kısmına eskiden olduğu kadar çok zaman ayıramadığımızı fark ettik. O yüzden birazcık daha kendi kişiliklerimizin ön plana çıkacağı, sadece işte şu oldu, bu oldu gibi yüzeysel şeyler değil de kendi içimizden de bir şeyler katabileceğimiz bir format olan podcast üzerinden devam etmeye karar verdik. Türkay'ın ve şu anda olmayan diğer ekip arkadaşlarımızın devam ettirdikleri seriler var. Biz de Avi ile yeni bir seri başlattık. Şu anda 12-13. bölüme gelmiş. Nadir olarak haftada düzenli <laughs> olarak yayın yaptığımız serilerden.
O daha disiplinli gidiyor şu an galiba.
Bu şekilde podcast çeşitlerimizi arttıra arttıra devam ediyoruz.
Şu anda peki totalde hani kaç farklı podcast serisi oldu?
Şu anda sanırsam G-Pod'umuz var, G-Pod Excel'imiz var, 2'de birimiz var, Podavan'ımız var ve zannedersem G-Pod Mini de sayabiliriz. O da gerçekten geeklikle alakalı olmayan ama merak ettiğimiz, ilgi duyduğumuz alanlarda konuştuğumuz kısa podcastler. Bir de içeriden bir bakış podcast'imiz var. Onlar da daha çok sinema üzerinden birazcık da kişilik ve perspektiflerimizi daha derinden inceleyebildiğimiz bir podcast. Bu şekilde zannedersem 6-7 tane podcast'imiz devam ediyor. Aralıklı olsa da.
Önümüzdeki süreçte sanırım bu geekstra.com üzerinden daha da genişleyerek devam edecektir bu podcast serileri.
Aynen.
Şey sormak istiyorum. 7 yıl gibi uzun bir süreç var ve ilk başladığınız dönemle kıyaslarsak hani işin teknik bakımından, teknik kısmı bakımından ilk baştaki kayıt olanakları, şu anki olanaklar, sizde bir değişiklik oldu mu yoksa yine aynı şekilde mi devam ediyorsunuz? Biraz daha önceki ilk yaptığınız şeye bağlı kalarak mı ilerliyorsunuz yoksa teknolojinin imkanlarından daha da yararlanmaya başladınız mı? Nasıl ilerliyor?
Valla biz teknolojik olarak çok büyük atılımlar yapmadık. Mesela Kafkaesk'le yan yana konuştuğumuzda hala telefonla kayıt alıyoruz. Ve şu anda herkes tabii evinde olmak durumunda olduğu için online olarak kayıt yaptığımız zaman da Discord gibi konuşma programları kullanıyoruz. Ayrı ayrı ses kaydını alıp ücretsiz bir editör programda mixleyip renderını alıyoruz. Yani çok teknolojik bir atılım <laughs> yaptığımız söylenemez geçen podcast'ten bu yana.
Ama yeterli oluyorsa zaten çok da değişiklik yapmaya gerek yok sanırım.
Evet.
Peki ben bu geekliğin hani bir bakıma sizin de ilk çıkış noktası çizgi romanlarla ilgili birkaç bir şey sormak istiyorum. Çok aslında o dünyada hep tartışılan konulardan biridir. Marvel ve DC kahramanlarını çizgi romanlardan tanımış insanlar olarak özellikle son yıllarda yoğunlaşan bu beyaz perdeye aktarımlar hakkında genel fikriniz nedir? Hani buna karşı mısınız yoksa beğendiğiniz, desteklediğiniz seriler var mı? Ne durumda bu konuda?
Valla ben zannedersem biraz fazla konuştum. Diğer arkadaşlar bence fikirlerini paylaşsınlar, sonra ben devam ederim diye.
Evet.
Peki ben bu dünyada en az ilgi ve bilgi sahibi olarak, insan olarak konuşayım bu ekipten. Bence bu kaç yıl oldu? 12 yıl mı ne oldu galiba ilk bu dünya başladığından beri. O ilk zamanlarda oluşan heyecanın ben artık kaybolduğunu düşünüyorum. Benim için özellikle son birkaç yıldır artık sadece yine mi bir Marvel filmi çıktı şeklinde ilerliyor bu tarz filmler. Bence genel olarak insanlığın da bir bıkkınlık seviyesine erdiğini, bir o satüre olduğunu düşünüyorum ki film aralıkları da zaten bir chapter'da bitirdiler falan. Yani bu zamanında birkaç ay önce Martin Scorsese'nin de bir şey söylediğiyle karışan bir ortam vardı zaten. Bence yani bu bir işte hakikaten bir eğlence parkı seviyesi. Yani tam olarak bir sinema demeye sınırlarında gezinen filmler bunlar. Eğlence olarak yapılıyordu. O eğlencenin de içi çok altı çok dolu olmadığı versiyonları olduğu için yavaş yavaş tükenme yoluna gitti. Ama bakalım bundan sonra belki de başka bir yola giderler. Yine insanların ilgisini kazanabilirler belki, bilmiyorum.
Bu biraz şey de olabilir mi? Hani bahsettiğin gibi çok uzun zamandır ki ben de takipçilerindenim ve ilk seriler başladığında hani sinema salonunda böyle yerimde duramayarak izliyordum. Ama bir süre sonra doymuşluk oluyor ve özellikle işte sevdiğin karakterlerin belki de senin görmek istemediğin şekilde bazen yansıtılması hoşuna gitmediği için yavaş yavaş bir soğuma oluyor ki belki de bu yüzden Marvel'de ve DC'de işte hep bir kabuk değişikliğine gidip yeni kahramanlar çok daha genç, işte yeni nesli yakalayalım. Evet, bu nesli tükettik, yeni nesle artık odaklanalım tarzı bir yola girdiler. Hemen burada şeye değinmek istiyorum mesela. Ben sıkı bir Batman severdim. Yeni Batman gelecek 2021 yılında ve Robert Pattinson'la geliyor. Bilmiyorum, bu konuda düşünceniz nedir Robert Pattinson'la ilgili? Hani Batman figürü olarak ben açıkçası çok fazla göremiyorum.
Yani evet.
Özellikle kırmızı yanaklarıyla hani alıştığımız Batman figürü olmayacak gibi ama bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Çene var adamda ya. Bence çene konusunda iyi seçimlerden biri.
Aslında bence öncelikli olarak maske takıldığı zaman çenesi nasıl duruyor ya takılıyor.
Tabii fan kitlesi var Robert Pattinson.
Bir daha söyle Türkay.
Söyle abi.
Robert Pattinson'ın bir fan kitlesi var zaten.
O kesin. O konuda
Önce yaptığı işlerden sizin de söylediğiniz gibi biraz daha jenerasyon değişikliğine yönelik bir oyuncu seçimi gibi görünüyor. Ama şimdi Avi'nin dediğiyle bağlantılı olarak ilk işte Dark Knight'la ciddiye alınmaya başlayan bir janraydı bu çizgi roman filmleri. Sonrasında tabii Marvel onu çok farklı bir formüle oturttu. Bir başarı formülü gibi. Yani içinde mizah da olan, eğlence de olan. Dark Knight biraz daha fikirsel bir filmdi. Son böyle artık aşınmaya başladığı bir zamana gelmiş gibiyiz ve mesela Marvel tarafında da işte Spider-Man'i oynayan Tom Holland çok fazla eski tip, hani baş karakter diyebileceğimiz tanıma çok uymuyor. Yani biraz daha jenerasyon değişikliğine yönelik şeyler geliyor ama uyarlamalar elbette çizgi romanı çok fazla taşımıyor. Onu söylemek gerekiyor. Yani Minsu'nun da söyleyecekleri vardır diye düşünüyorum bu konuda.
Yani yeni nesile adaptasyon sadece beyaz perdede olan bir şey değil. Çizgi roman serilerinde de sürekli bir reboot, sürekli bir yenilemek şeyi, yeni faz değiştirmeler vesaireler gelir. Ve hep alışılmış olan, yani eski fanlar ve yeni alınmaya çalışılan fanlar arasında her zaman bir ikilem, bir çelişki her zaman olacaktır. Bilmiyorum. Bence Marvel tarafı belli bir süre en azından bu çizgi roman janrasını yürütmeye, büyütmeye, çalışmaya devam edeceklerdir gibi geliyor.
Bunu yaparken de bir riskleri işte daha niş, daha bilinmedik karakterlere, Eternals'a vesaireye girmek durumunda kaldılar. Onlar da eğer bundan başarılı çıkarlarsa çok daha geniş bir evren hikayesiyle yollarına devam edebilecekler. Fakat Eternals çizgi roman okurlarının da hani çok böyle bilerek, severek okuduğu karakterler, hikayeler klasmanına girmiyor. Onlar çizgi roman severler içerisinde de niş bir gruba hitap eden bir karakter grubu olduğu için bilmiyorum açıkçası. Hele hele pandemiden sonra hani insanların sinemada bir böyle bol CGI'lı, patlamalı, çatlamalı bir aksiyon görme isteği tekrar canlanıp sinemaya akın edecekler mi, yoksa evlerinde artık televizyonda izlemeye alıştık, rahat bu konuda, sinemaya gerek yok mu diyecekler. Bu da artık onların piyasayı nasıl okuyup yorumladıklarına kalmış olacak diye düşünüyorum.
O konuda bence yani sinema her zaman özlenecektir. Ben mesela uzun zamandır gitmediğim ve özlediğim, ara ara keşke şu an sinemaya gitsem dediğim durumdayım. Yeniden bence hızlı bir dönüş olacaktır ama tabii ki filmler bu konuda neyi yansıtacaklar onu göreceğiz. Şeyi sormak istiyorum ben. Sizin beğendiğim yönlerden biri de işte podcastlerdeki rahatlığınız ve maddi kaygı taşımadan bunu en başta biraz önce de söylediğiniz gibi zaten kendi sohbetinizi internet ortamına taşımak isteyerek yaptığınız bir şey.
<laughs>
Ama Geekstra'da her sene daha da büyüyor, genişliyor. Önümüzdeki süreçte bununla ilgili değişiklikler ya da farklı yapılanmalar olacak mı?
Valla çok ciddi düşündüğümüz bir konu <laughs> olmadı şu ana kadar. Arada bir gaza gelip arkadaşlar ya şunları da mı yapsak, bunları da mı yapsak diyoruz kendi gruplarımızda, sohbetlerimizde. Ondan sonra işte bir kısım arkadaşlar hala okulda. Onların işte sınavları geliyor. Benim bir iş sıkışıklığım doğuyor. Kafkaesk'in işte fuar sezonu başlıyor gibi böyle hani hayatın içinden <laughs> sürekli falsolar, çelmeler geliyor. Dolayısıyla çok böyle planlı programlı ilerleyemesek de bazı şeyleri en azından atıyorum işte Avi ile çektiğimiz içeriden bir bakış serisini haftalık olarak devam ettirmeyi çalışıyoruz. O yüzden ona ekstra bir gayret sarf etmemiz <laughs> gerekiyor. Planlama programlama ona yapmamız gerekiyor.
Onun dışında her zamanki felsefe.
Haftalık yapıyoruz ama şey de söyleyeyim, mesela biz ilk bölümü çektiğimizde Minsu'yla ben de Parazit konuştuk, Parazit filmini.
Ha?
2,5 saat falan sürdü bizim podcast. Ben Minsu'ya dedim ki yani podcastler genelde 1 saat falan oluyor. Dinlenmeleri sonra düşüyor. Biz de mi böyle yapsak acaba falan gibi. Yani standart podcast formülüne uydurmamız gerekmiyor mu diye benim önce bir düşüncem vardı. Ama sonra Minsu beni ikna etti. Bizim yani kanal olarak duruşumuzun belli olduğu zaten yani 2,5 saatlik de podcast olur, 3 saatlik de olur.
Zaten standartların dışında ilerliyoruz demişti.
Yeter ki biz konuşacaklarımızı konuşalım. Yani öyle standartlara ve doğrulara çok takılmıyoruz. Her hafta yapmaya çalışıyoruz ama yine kendi tarzımızda yapıyoruz yani biraz.
Bence sizin ekibin başarısı da biraz bundan kaynaklanıyor. Çünkü dinlediğiniz zaman zaten o samimiyeti görüyorsunuz ve ondan sonrasında bu samimiyet işin içine çekiyor. Çok fazla işte podcast'i yarım saatte sınırlandıralım, bir saatte değil. Eğer akıyorsa devam ediyorsunuz ya da işte konuşurken başlangıçlarınız ya da arada kullandığınız kelimeler, bazen argo kelimeler o sıcaklığı daha da iyi yansıtıyor. Bu yönden bence zaten işte 7 yıl aşkın zamandır işte GPOD devam ediyor ve alt kollarıyla, yan kollarıyla beraber genişlemeye devam ediyor bu yönden. Bununla beraber geçen seneki Podcast Festivali'ni dinleyenler Minsu'yla Cenk'in tanışma hikayesini hatırlıyorlardır. Minsu, yanılmıyorsam sen Cenk'in müşterisi olarak evet, çizgi roman evinde.
Müşterisiydim ben. Aynen.
Sizin peki Türkay ve Avi, sizin olaya girmeniz, katılmanız nasıl oldu?
Eskiden internetin böyle ilk Türkiye'ye geldiği zamanlarda böyle yeni yeni Facebook'la beraber, Facebook'tan da önce hatta böyle bir nasıl diyeyim tanışma sitesi değil de böyle bir takım forum ve Facebook karması siteler vardı. Bir tane de 80.630 diye bir site vardı burada. Biz de Minsu'yla o sitenin film forumu çok böyle içine kapalı ve çok sert iç kuralları olan bir forumu vardı. Herkes böyle sinefil falan o zamanlardan. Orada yazarak tanıştık. Orada bir grup oluştu zamanla. Oradan sonra işte yüz yüze de görüştük falan. O zamanlardan beri yani yaklaşık Minsu 10 sene dedi ama bence 15 falan var rahat. O zamanlardan bir tanışıklığımız var.
15 olabilir, evet.
Türkay, senin nasıl oldu abi?
Ben zaten takipçisiydim sitenin. Yani işte daha öncesinde Pelerinli vardı. Diğer festivalde de adı geçmişti. Minsu ve Cenk'in yürüttüğü bir siteydi. Orada da podcastler vardı. O dönemden beri dinleyicisiydim onların. Geekstra döneminde de işte yavaş yavaş film incelemeleri yazıp gönderiyordum siteye. Sonrasında bir yazar alımı muhabbeti oldu ve ben de katıldım Geekstra'ya bu şekilde.
Evet, Geekstra'da belli dönemlerde oluyor değil mi yazar alımı olayı? Ve genelde podcast'te.
Ya aslında her dönem oluyor da bazı ara ara tekrar hatırlatıyoruz. Yani yazar olmak isteyenler yazılarını gönderebilir. Değerlendirme sonrasında beğendiğimiz yazıları paylaşıyoruz. Ondan sonrasında da birkaç tane yazısı biriken arkadaşları da hani resmi yazar olarak siteye dahil ediyoruz.
Şu an kaç kişilik bir ekip var mesela Geekstra'da? Aşağı yukarı.
Yani şu anda hani herkes aktif olmamakla birlikte 10 kadar varız galiba şu anda. Yani biz böyle aktif olmayan yazarlarımızı atmıyoruz. <laughs> Onlar kalmaya devam ediyorlar. Canları isterlerse yazıyorlar, istemiyorlarsa yazmıyorlar. Site de biraz o şekilde yürüyor.
Sizin zaten Geekstra'nın genel mottosu bu galiba. Çok fazla zorlamadan ondan sonrasında insanlar gerçekten hissettiği işte yazmaya ya da podcast'i çıkarmaya hazır olduğu zaman verdiklerinde sizin için okey genel olarak durum.
Aynen.
Pekala beyler, var mı eklemek istediğiniz bir şey genel olarak?
Vallahi Kafkaesk burada olmak istedi fakat acil bir iş çıktığı için burada olamadı. Onun dışında ekleyeceğimiz çok fazla da bir şey yok zannedersem. Yani yeni podcastlerimiz var. Eskilerde ara ara yeni bölümleriyle devam <laughs> ediyor. Bizim güncelimiz bu zannedersem.
Geekstra'nı efendim?
Bizim güncel halimiz bu. Yani bu kadar.
Geekstra.com mutlaka Power Podcast dinleyicileri, izleyicileri göz atsınlar. Birçok farklı içeriği bulacaklar. Zaten ilk çıkış noktanız olan işte çizgi roman kahramanlarından bugün birçok farklı film yorumlamasına kadar birçok farklı şeyi bulabiliyoruz zaten sitede. Genel olarak böyle. Çok teşekkür ediyorum. Umarım önümüzdeki yıl tekrar bir arada olarak Podcast Festivali'nde yüz yüze yaparız görüşmemizi.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.